T V yüz Hilmi Daşdemir. Tarih hala altı Şubat, saat dört on yedi. Hiç unutulacak bir acı değil. Hani derler ya, Allah unutturacak acı vermesin. Bizim daha önceki acımız on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Marmara depremiydi. Toplamda on yedi bin dört yüz seksen vatandaşımızın hayatını kaybettiği deprem ciddi manada bizi sarsmıştı. Van, Elazığ, İzmir depremi ölçek olarak Marmara depremi ile mukayese edilemez. Ama artık hiçbir depremde Kahramanmaraş merkezli Elbistan ve Pazarcık depremi ile mukayese edilemeyecek. Hayatını kaybedenler uzaktaki birileri için bir sayı, bir rakam, bir istatistiki bilgi olabilir. Onların hayatta kalan aileleri için öyle olması mümkün değil. Sabah oğlunuzu kızınızı okula, kursa bırakmışsınızdır. Belki gitmemek için ayak diremiş, nazlanmışlardır. Ya da kahvaltıda, yemekte, masaya gelmesinde de aynı süreç yaşanmıştır. Bunlar hep yaşanan şeyler. Bazıları için bunlar sadece bir anı olarak kaldı. Bir daha yaşanamayacak, hissedilemeyecek bir anı. Hayatın olağan akışı içinde doğar, büyür, evlenir, kendi evlatlarımızı büyütürüz. Onların iyi yetişmesi için azami çabayı gösterme gayreti içinde oluruz. Şimdi evlatlarımıza en iyi eğitimi vermek için gayret sarf ediyoruz. Elbette sarf edeceğiz. Ya anasız babasız kalan evlatlar, ya ciğerparesini kaybeden analar babalar, Ahmet Selimler, Zehralar, onlar nasıl bir hayat sürecek? Ya iki evladını, eşini, anasını, babasını defneden bir evladından haber alamayan Fehmi Durdu? Onun için hayat eskisi gibi olabilecek mi? Biz daha kaç kez buna benzer hikayeler yaşayacağız? Asrın felaketi de olsa düzgün yapılan binalarda yıkım olmuyormuş demek ki. Buna en güzel örnek TOKİ, Gençlik Spor'un yurtları, Milli Eğitim'in okulları. Demek ki oluyormuş. Bunu da en iyi kamu yapıyormuş. Demek ki yaşadıklarımızdan öğrendiğimiz bir şey varmış. Bir binanın yapılabilmesi için tam tamına otuz üç imza atılıyormuş. otuz üç imza, otuz üç kurşun gibi. Usulüne uygun atılmayan, denetleme yapılmayan işler bir kurşun gibi karşımızda duruyor. Kahramanmaraş Miraç sitesinde ki doksanların başında yapıldığı söylenmişti, dolgu temele ruhsat veren kontrol mühendisi, fenni mesulü müteahhidi, bunlar başlarını yastığa koyabilmişler midir? Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda konuştuğum bir denetçi, bizim denetim yaptığımız eski girişli personelde sıkıntı olabiliyor. Rahat davranabiliyorlar. Bazen de usulsüz ya da istismar gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz. Ancak son dönem işe girmiş olanlar tek tek süreci kontrol edip bir sıkıntı olmaması için çalışıyorlar. Denetime yardımcı olup kendileri denetlenmek istiyorlar diyor. Dolayısıyla genç mühendislerimiz daha çok umut vaat ediyor.
Eskilerin tabiriyle kontrol itimada, itimat da kontrole mani değildir. Kontrol etmek, ettirmek artık kaliteli iş yapmak için en önemli kriterlerden birisi. Gözden kaçan bir şey olursa başka bir göz onu görebilir. Yeter ki bu tür girişimleri iyi niyetle yapalım, sürdürelim. Kahramanmaraş merkezli depremlerin acısını en iyi geçmişte deprem yaşayan şehirlerdekiler hissettiler. Kocaeli, Sakarya gibi iller adeta yardım yarışına girdiler. Kahramanmaraş'taki kriz masasında Kocaelili Seddar Yavuz vardı. Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım da aynı şekilde belediyeleri iş makineleriyle oradaydı. Sadece onlar mı? Şirketleri de vardı. Bu afetler çağına girdiğimiz devirde en önemli meselenin farkındalığı yüksek bireyler olduğunu artık biliyoruz. Depremi yaşamış çocuklarımızın bu travmaları atlatmaları kolay olmayacak. Ancak Covid on dokuz döneminde okulların kapalı olması da çocuklarımızdaki travmayı derinleştirdiğini düşünüyorum. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, örgün eğitim yanlısı bir eğitimci. Bu süreçte de etkin bir şekilde çocuklarımızın örgün eğitime devam etmesi için çaba gösteriyor. Deprem bölgelerinde de çadır kentlerde, konteyner kentlerde eğitim yapılıyor. Gönüllü beş bin öğretmenimiz, Milli Eğitim Bakanlığı AKUP'la arama kurtarma çalışmasında destek olurken, diğer taraftan daha önce de üretim ve inovasyonu önceleyen meslek liseleri mutfak üretiminden yemek üretimine dek birçok alanda sahada oldular. Gençlerden umudunu kesenler varsa bundan bir an evvel vazgeçsin. Şimdiki gençlerimizin farkındalığı daha yüksek. İlk andan itibaren hiçbir şey yapmayan, bulunduğu okulda yardım toplantısına yardım etti. Her dönem vurdum duymaz olan kesimler için bir şey söylemeye gerek yok. Bunlar her dönem vardı, şimdi de varlar. Sonuç olarak geçmişte afetlerle ilgili çok acılar yaşadık. Dere yataklarına apartmanlar dikerek sellere davetiye çıkardık. Amik Ovası'nda olduğu gibi tarım arazilerine şehirler kurduk. Hem tarımsal üretimimiz azaldı hem de zemin sağlam olmadığı için binalar daha kolay yıkıldı. Doğayla savaşı kazanabilmemiz mümkün değil. Uyum sağlayacağız. Farkındalığımız yüksek olacak. Deprem yaşayan, evinden barkından olanlarla dayanışma içerisinde olacağız. Yakınlarını kaybedenlerin yakını olacağız. Onlara kardeşlik hukuku tesis edeceğiz. Her şeyden öte bu sürecin sürdürülebilir hale getirilmesi için çaba göstereceğiz. Deprem öncesi Adıyaman, Hatay'da yaşayanlar başlarına böylesi yıkıcı bir deprem geleceğini düşünmüyordu.
Maalesef yıkıcı bir deprem oldu. Çok canlarımız gitti. Artık oturduğumuz binadan başlamak üzere testleri yaptırıp kentsel dönüşüme yardımcı olmalı, yeni binalar içinde depreme dayanıklılık sürecini sorgulamalıyız. Yine en önemli meselelerden birisi de asla ama asla zemini uygun olamayan yerlere yüksek katlı binalar yapmamalıyız. Ben hala altı Şubat iki bin yirmi iki sabahında yaşıyorum. Acım büyük. Bu acımı azaltmak için de bir şeyler yapma gayreti içindeyim. Size de tavsiye ederim. İnsan olduğumu hissettiriyor. İnsan başkasının acısı için ağlayabilen, hissedebilendir. Daha çok dayanışma içerisinde olup onlara en azından yalnız olmadıklarını hissettirelim. Bunu yapabiliriz.